Tekrardan hepiniz kariyerimizin 6. bölümüne hoş geldiniz. Bugün Monaco'dayız. Monaco sokaklarında AlphaTauri aracımızla ilk sıralama turumuzu az sonra atacağız. Ve önümüzde zorlu bir hafta sonu bekliyor bizi. Çünkü Monaco çok dar bir pist ve çok fazla virajı olan bir pist. Tabi araçları da bir hayli zorluyor. Ve burada aslında motor gücü çok yüksek olan değil de iyi strateji yapan kazanıyor. O yüzden biz de tam olarak bu tanıma uyduğumuz için iyi bir strateji belirleyip amacımız yarışı kazanmak olacak. Çünkü önceki yarışta iyi bir pozisyon almıştık ve ikinci olmuştuk. Üçüncü de olmuş olabiliriz. Tam hatırlamıyorum önceki yarışı. Bakü'ydü sanırım. Yok, Bakü değildi. İspanya'ydı, evet. Neyse işte şimdi Monaco pistinin tünel bölümünden çıktık ve zorlu bir şikan var şu anda. Bu şikan bayağı sert bir şikan. Bayağı da yakın geçmek gerekiyor. O yüzden hani en küçük bir hatanızda hiç affetmiyor diyebiliriz Monaco. Hani pistin kenarlarına vura vura gitmeniz çok olası eğer yeni başladıysanız bu oyuna. Şimdi DRS'mizi açtık ve start finish düzlüğündeyiz. Düzlük dediğime de bakmayın, yani kısacık bir şey. Ve 1.11.260'lık bir turla birinciliğe şimdilik yerleşiyoruz. 6. Grand Prix'mize, Monaco yarışına hepiniz hoş geldiniz. Bu yarışta ikincilikten kalkıyoruz. Monte Carlo'dayız, Monaco'dayız. Burası hemen Kuzey İtalya'nın solunda yer alan, Fransa'nın da altında yer alan çok minik bir kent, ülke diyebiliriz. Zenginlerin yuvası. Paranız yoksa gelmeyin diyebiliriz burası için. 19 adet viraj, 3,5 kilometrelik de bir pist düzeni var karşımızda. Ve yükseklik değişimine de ne kadar çok olduğunu görebiliyorsunuz. Özellikle start finish'ten sonraki bu düzlükte. Düzlük dediğim Monaco'da hiçbir şey hiçbir zaman düz değildir. Yani öyle düzlük dediğime bakmayın, düzlük falan değil. Sadece kıvrımlı bir yol. Sürücüler Şampiyonası'nda Lewis Hamilton 115 puan ile birinci şu anda, ikinci Valtteri Bottas. Üreticiler sıralamasında da Mercedes büyük bir fark açmış bir şekilde Liderliğini sürdürüyor ve şimdi karşımızda grid var. Bakalım yarışımızın gridi nasıl şekillenmiş. Lewis Hamilton 1, Arda Güler, ben ikinciyim. Valtteri Bottas 3, Max Verstappen 4, Leclerc 5, Vettel hemen altın arkasında, Albon, Ricciardo, Norris, Magnussen ilk 10 bu şekilde. Perez, Gasly, Lance Stroll ve Raikkonen. Raikkonen 14. Grosjean, Esteban Ocon, Antonio Giovinazzi, George Russell ve grid cezasıyla Carlos Sainz ve tabii ki de bizi şaşırtmayan en sondaki Williams, Nicolas Latifi. Ve artık yarış için pistteyiz, gridimizdeyiz. 5 kırmızı ışık yandı. Az sonra yarış 5 kırmızı ışığın sönmesiyle başlayacak ve bakalım nasıl bir yarış izleyeceğiz. Hamilton'a karşı hemen hemen aynı bir şekilde kalkış yakaladık ve şu anda Hamilton'ın arkasındayız. Temiz bir kalkış oldu şimdilik. Arkamızda iki kişi yan yana gidiyor. Onların ikisi de bundan dolayı kısmen yavaşlayacaktır diye düşünüyorum. Biz de bu şekilde Hamilton'a yakın kalabiliriz belki. Bakalım ilk turlarda nasıl şekillenecek. Arkada sarı bayraklar var ama herkes beraber olduğundan, çok yavaşladığından dolayı olabilir. Hemen sarı bayrak da zaten yeşile döndü. Halen sarı bayrak var. Tamam, artık yok. Ve tüneldeyiz. Bundan sonra zorlu bir şikan var karşımızda. 20 turluk yarışımızın ilk turunda Hamilton'ın arkasında, Bottas'ın önünde iki Mercedes'in arasında gitmeye devam ediyoruz. Lewis Hamilton önümüzde. Tabii biz motor gücümüzle kazanmadık buradaki sıramızı. Tamamen iyi bir sürüşle kazandık diyebiliriz. Çünkü Monaco benim en sevdiğim pistlerden birisi. Monaco'yu gerçekten seviyorum ve hani iyiyim de, iddialıyım Monaco'da. Monaco'yu da tabii çok sevdiğim için çok da haliyle iyi turlar atıyorum Monaco'da. O yüzden AlphaTauri aracını buraya çıkartabilmiş oldum. Şimdi bundan sonrası bu sırayı koruyabilmek. Hatta mümkünse ilerletebilmek. Yani tabii önümüzde Hamilton var ama belki stratejide bir şansımız olabilir. Halen Lewis Hamilton'ın arkasındayız. Charles Leclerc'in kaza yaptığı virajı döndük şimdi. Dördüncü tura gireceğiz. Üçüncü turu bitiriyoruz. Hamilton farkı birazcık açıyor. Hani bir saniyenin çok azıcık üstünde fark var. Bottas daha yakın bize Hamilton'a göre.
Bottas'a karşı savunma yaparız ama bu savunma karşısında Hamilton'ı kaybedersek önümüzden bu pek hoş olmaz. Birazcık motor modunu arttırıyorum. Bakalım Lewis Hamilton'ı yakalamamız gerekiyor şimdilik. İkinci olsam üzülmem ama birinci olsam daha güzel olur. Ups, birazcık arabanın dengesini kaybettik. Dokundurduk kenara. Yine tüneldeyiz. Tünelde oyundaki sesler biraz değişiyor. O yüzden çok hoş oluyor, çok tatlı oluyor. Lewis Hamilton artık bayağı farkı açtı. Yani bu fark bir tek Williams'larla orta grup arasında var. Bir de benle Lewis Hamilton arasında var. 1,5 saniyelik bir fark. Umarım pitte bu farkı kapatabiliriz. 6. tur gibi pite girmeyi planlıyorum. Bu arada biz de şey hakkında konuşalım. Sebastian Vettel ve Ferrari ilişkisi, daha önceki bölümlerde de bunun hakkında konuşmuştuk. Ferrari ona bu sefer 2 yıllık ve 12 milyon euroluk bir kontrat götürdü. Bakalım eğer Sebastian Vettel bunu kabul etmezse artık Sebastian Vettel seneye Ferrari'de değil demektir. Onun için adaylar da Daniel Ricciardo ve Carlos Sainz gibi görünüyor. Bir de McLaren'in finansal krizde olduğunu söyleyen bir haber de çıktı. 150 milyon poundluk bir devlet kredisine başvurmuşlar ve devlet bunu kabul etmemiş. Bu yüzden de gazeteler bunu bir finansal kriz olarak detaylandırmış diyelim. Ayrıca yine F1 haberlerinden devam edelim. F1 2020'den de yeni görüntüler gelmeye devam ediyor. En son İspanya pistinde Carlos Sainz'in arabasıyla McLaren ile bir video geldi ve gördük ki 3. sektörü neredeyse baştan yapmışlar. Bayağı değişmiş 3. sektör. Özellikle son şikan inanılmaz değişmiş, inanılmaz genişlemiş. Daha gerçeğe yakın olacağından dolayı İspanya benim hiç sevmediğim bir pistten en sevdiğim pistlerin arasında bir anda yükselebilir. Çünkü gerçekten o sondaki şikan adamı deli ediyordu. Bayağı zorluyordu. Şimdi bu tur pite gireceğiz. Valtteri Bottas bize yakın. Hamilton koptu gitti. Artık Hamilton aramızdaki 3 saniyelik bir fark var. Bottas'la aramızda yarım saniyelik bir fark var. Bu fark bizi sonradan başımıza derde sokabilir ki çok şey de çok yakın. Hemen şeyin arkasındaki iki tane Ferrari. Bottas'ın arkasındaki, onun arkasındaki Red Bull bize bayağı yakın. Yine artık tünelimizden çıktık. Zorlu şikanımıza geliyoruz.
Araba gerçekten Monaco sokaklarında harika gözüküyor. Hani bayağı iyi gözüküyor. Çok tatlı gözüküyor. Şimdi bundan sonrası AlphaTauri pit ekibine kaldı. Umarım onlar da abileri Red Bull gibi tatlı bir, güzel bir pit yapar. Kendimizi pite attık. Arkamızda da Vettel pite girdi. Leclerc pardon. Vettel değilmiş o. Güzel, hızlı bir pit servisi aldık diyebilirim. Leclerc'le aramızdaki fark halen eşit. Şimdi yanımızda Russell olacak gibi. Ha, bu iyi olmadı Monaco'da. Biz şimdi Russell'ı nasıl geçeceğiz onu düşünmemiz lazım. Arkamızda Carlos Sainz var. Hadi onu tutarız da. Artık Russell'ı geçmemiz lazım bir an önce. Şöyle bir içeri doğru hızlı bir atak yapıyorum. Şaşırtıcı bir şekilde Russell belasından şimdilik kurtulduk. Williams'lardan şimdilik kurtulduk. Şimdi Giovinazzi ile aramızdaki biraz fark var. Onlar pite girmeden o farkı da iyice kapatmamız lazım ama çok da yaklaşmamamız lazım. Hani bizi de engellemesinler. Onun için mükemmel bir zamanlama gerekiyor. Bakalım o zamanlamayı tutturabilecek miyiz yoksa birinin arkasına takılıp kalacak mıyız? Monaco F1 için F1 demek. Yani F1 ne zamandan beri varsa Monaco pisti de o zamandan beri var. O yüzden Monaco pisti tamamen bir efsane. Yani böyle tamam aşırı mükemmel bir pist değil ama bir efsaneleşmiş bir pist artık o F1'in sembolü olduğu için zaten o bu arada Hamilton'ı pit çıkışında geçiyoruz. Bu çok iyi oldu. Hamilton'ı pit çıkışına geçmiş olmamız demek yarışın şimdiki birincisiyiz demek. Yani belki şu an pist üstünde değil ama aslında birincisiyiz demek. Bundan sonra önümüzde Esteban Ocon var. Monaco'dan bahsediyordum. Monaco F1'e para ödemeyen tek pist. Yani F1 aslında bedavadan burada yapıyor F1'e. Diğer bütün pistler F1'e para ödüyorken Monaco ödemiyor. Şimdi önümüzde Esteban Ocon var. 9. turdayız. Arkamızda Lewis Hamilton bize yakın. Önümüzde Esteban Ocon var. Esteban Ocon şu anda birinci. Diğerleri pite girdi. Esteban Ocon'u geçmemiz lazım. Esteban Ocon zaten o da pite girecek ama o mediumlarla başladığı için Esteban Ocon'un içine doğru dalıyoruz. Russell'ı geçtiğimiz virajda hala Esteban Ocon önümüzde, artık zorlu virajdayız. Halen yan yana dönüyoruz. Bu çıkışta bizim olmamız lazım.
Çizgi ve Esteban Ocon'un önündeyiz. Esteban Ocon Hamilton'ın önünde şu anda. Hamilton'ı biraz tutarsa eğer o arkadaki grup birazcık yavaşlar. Biz de hemen basıp gitme şansı yakalayabiliriz. ERS'imiz iyice azaldı artık, %7 falan kaldı. Bol bol fren olduğu için doluyor da bir yandan ama Hamilton'la aramızda kimse yok. Ve Hamilton yakın geliyor bize. 17. turdayız artık, Hamilton bize iyice yaklaştı. Dibimizde yani, baya yakın. Ondan bir atak görebiliriz. Son şurada 3-4 tur kalmışken, 3,5 tur falan kalmışken ondan bir atak yemek pek iyi olmayabilir. Çünkü artık bu zamana kadar direndik. Hamilton'la farkı koruduk ama artık Hamilton dışarıdan bir atak yapıyor. Biz içerideyiz. Çok yakın bir şekilde dönüyoruz. Neredeyse yan yana döndük bu zorlu şikanı. Hamilton'ın önündeyiz şimdilik. Hamilton zorlu bir yerde atak denedi. Görüyorsunuz tekrarını. Ne kadar yakın geçtiğimizi. Hemen arkasında da Verstappen var Hamilton'ın. Ve bana çok yakınlar şu anda. İnanılmaz yakınlar. Aynalara da bakarsanız görebilirsiniz. Biz kaçacağız. Hamilton da bizi kovalayacak. Gerçekten AlphaTauri takımındaki bir pilot için bir hayal ama bu pistte böyle. Bundan sonraki pistlerde, yani mesela atıyorum Kanada'da ya da Fransa'da bunun böyle olacağı anlamına gelmiyor. Çünkü Kanada ve Fransa'da yani Mercedes uçacak ve biz onlara yaklaşamayacağız. 7. falan olacağız. Burada tamamen Monaco pistini benim sevmemden dolayı, bir de arabamızın da Monaco pistine uygun bir şekilde downforce'u hani kaldırabiliyor olmasından dolayı buradayız. Zaten gerçekte de Toro Rosso takımı Monaco'da harika bir iş yapmıştı 2019'da. Adam çok hızlı ve bizim de kanatlarımızda çok fazla hasar var. Artık kanatları vura vura bir hal etmişiz. Kanatlarımız bayağı yok gibi bir şey yani şu anda. Ve downforce'un da çok önemli olduğu bir yerdeyiz. Bizim için çok zorlu bir son 3 tur olacak. Bakalım neler yaşayacağız.
Hamilton yakın. Biz arabayı çevirmekte zorlanıyoruz. Ön kanatlar rezil durumda. Bir birincimiz var gibi gözüküyor. Eski Toro Rosso'dan, hatta daha eskiye gidersek Minardi'den, şimdiki AlphaTauri'den bir yarış kazanan sürücümüz var. O da ben oluyorum. Ön kanadımız yok belki ama hala Hamilton'u arkamızda tutabiliyoruz. Nasıl Daniel Ricciardo arabasının motor performansının %60'ını kullanabilirken yarışı kazandıysa biz de şu anda sadece downforce'umuzun %60'ını kullanabiliyoruz. Ve bu şekilde yarışı kazanacağız. Hem de AlphaTauri ile bu gerçekten hem bizim takımımız için hem de benim için gayet güzel bir moral kaynağı olacaktır diye tahmin ediyorum kariyer serimizde. Finish çizgisini geçiyoruz ve yarışı birinci olarak birinci sırada, ilk sırada tamamlıyoruz. Bu ön kanatla idare etmeyi başardık biraz ve en sonunda mükemmel bir performansla Minardi'yi, Toro Rosso'yu, AlphaTauri'yi birinciliğe yerleştirmeyi başardık. Tabii ki bu sadece bu yarışta geçerli. Sonraki yarışlarda neler olacağını bilmiyorum ama biz arabayı geliştirmeyi sürdüreceğiz. Ve bakalım arabamız geliştikçe hızlanacak, geliştikçe hızlanacak ve belki sonraki kariyer serimiz için bir şampiyonluk şansımız olur. Belki. Belki de sonraki kariyer serimizi 2020 oyununda çekeriz. Gördüğünüz gibi podyumdayız AlphaTauri tulumuyla. Çok da güzel bir AlphaTauri tulumu var. Arabanın da tasarımı harika. Birinci 35 numaralı. Ben İzmirliyim, o yüzden 35 numara koydum. 35 numaralı bir AlphaTauri aracı ve podyum sevincimiz. Ve işte sonuçlar ekranda. Yarışın en hızlı turunu attığımız için ekstra bir puan da almışız. İkinci sıradan kalktığımız yarışı birinci sıradan tamamlamayı başarmışız. Pierre Gasly de 11. olmuş. O yine puan alamamış ama neyse artık diyecek bir şey bulamıyorum. Sonraki kariyer serimizde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın ve evde kalın.